Herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye Pro'ların yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Mr. Meat'in kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümümüzde Emily'yi kurtarmıştık. Bugün Rebecca'yı kurtaracağız. Hızlı hızlıca başlayalım. Şimdi olaylar, şimdi direkt ben oyuna başlayınca anlatacağım. Şimdi hızlıca yeşil anahtarı bulmamız lazım. Yeşil anahtarı bulduktan sonra o yine açacağız yine bahçenin anahtarını. Başlayalım. Bak kapıya tamamdır. Tamam, başladık. Şimdi ben hemen şöyle yapıyorum. Hemen hızlıca çık. Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar, eğer burada çıkmıyorsa buzdolabının yanında bakın. Buzdolabının en görülmeyecek yerine bakın. Çünkü bazenler orada çıkıyor. Göstereyim zaten. Hala Ghost modda oynamaya devam ediyorum. Ben hatta göstereyim. Şurada çıkıyor bazenleri. Yani ararsınız diye söylüyorum. Şimdi hızlıca işlerimize başlayalım. Şimdi ilk olarak müzik kutusunun şeyini bulmakla başlayalım. Şimdi buradan gidiyorsunuz. Bunu üst tarafa yine takıyorsunuz. Bakın burada bu şey var. Bunu buluyorsunuz. Bunları takıyorsunuz. Müzik kutusu parçalarına. Bunları bulduktan sonra işiniz zaten kolaylaşıyor. Burada yine pliyers'ımız var. Burada çıktı. Burada çıkmadı yine bir şey. Şimdi bunu takıyorsunuz. 3 parçası daha var. Onları bulursanız, ben buldum zaten. Şimdi bunlara gidiyorsunuz, takıyorsunuz. Sonra çalıyorsunuz. Şunları da okuyorsunuz. İşte çalınmıştı. Tamamdır. İkinci şeyini de bulduk. Şimdi o açana kadar zaten benim vaktim var. Hemen hızlıca gidiyorsunuz. Bakın buradaki notları okumanız önemli çünkü eğer gerçek sonu istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Şimdi ben 3 tane notunu okudum. Şimdi 4. notta bu böyle bir işimiz var. Hani ben geçen bölümde mavi anahtar almıştım ya. Oralara bakın. Orada bir tane geçtiğimiz yer var. Orada diğer not yanında hemen. Şimdi ben buraları açtım. Bu geçti herhalde bizim. Gerçekten mi dostum? Yani ben gelene kadar sen şey yapmanı bekliyorum ben.
Şimdi anahtar çıktı. Bu anahtarı alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi kova da çıktıysa kova da çıktı, evet. Şimdi bu anahtarı gidiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bu anahtarı gidiyorsunuz. Bu tarafta bizim açamadığımız bir yer var. O pilisi bulduğumuz yerde. Şimdi bakın burada bir yer var. Bunu biliyorsunuz. Şimdi bunu takıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bunu ilk olarak gidiyorsunuz. Rebecca'nın olduğu yere takıyorsunuz. Orada kafesin üstünde bir yer var. Bakın şurası. Bunu buraya takıyorsunuz, tamam mı? Sonra burada wooden plate var. Bunu gidiyorsunuz. Şurada yontuyorsunuz. Bakın şurada hemen. Sonra bunu gidiyorsunuz. Hızlıca şuraya takıyorsunuz. Sonra buraya bastığınızda kafes açılıyor. Şimdi mekanizmayı çalıştırdık. Çocuğum benden niye kaçıyorsun? Ben sana ne yaptım ya? Ben şunu yakalayayım hele. Kaçıyor ya. Sonra bulamıyorum nerede olduğunu. Çocuğum gel buraya. Gel buraya. Otur buraya. Kapıyı kapatalım. No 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 no. No no no. Korkmasını izin veremem.
I got you.
Ya ya ya. Şimdi yapacağımız şeyleri açıklıyorum. Aşağıda bir yer var. Şimdi oraya ben gideceğim hızlıca. Bakın. Aşağıda bir tane ilaç var. O ilacı gidiyorsunuz. Bu bizim Mr. Meat'in bir artık domuzu var. Ona gidiyorsunuz. Yemine koyuyorsunuz. Güzel, bunun bir, yani ne diyeyim, kabızlık olayı var. <laughs> Biraz tuhaf bir olay da neyse. Şimdi ben Mr. Meat'i falan, hızını falan hepsini öldüreceğim birazdan. Hızını birazdan öldüreceğim. Abi bu arada o kamerayı kıracağım ben. Söylüyorum. Bu gelsin yesin bunu. Yemesi lazım. Yiyince bunun mide sorunu çözülecek. Geç. Ne çıldırdı. Adam çıldırdı işte. Şimdi buradan gidiyorsunuz. Hammer'ı alalım. Sonra hem buradan aşağı inelim. Sonra ben bunun kamerasını kıracağım şimdi.
Tamam. Şimdi size göstereceğim son notun nerede olduğunu. Son not burada arkadaşlar. Bunu okuyorsunuz. Sonra bunu son nota da okuduktan sonra yapacağınız fazla bir şey kalmıyor. Şimdi bir tane kova var. O kovaya gidiyorsunuz, alıyorsunuz o kovayı. Sonra bu kovayla onu şeye koyacaksınız. Adını ne nedir onun? Kovaya ben bir alayım hele. Hayırlısını. Şimdi burada bir üstte bir tane tuvalet var ya arkadaşlar. Bunu onun içine atıyorsunuz. Özel malzeme yapacağız. Daha ben bir yapmam lazım. Karışım yapacağız. Konuşamıyorum fazla şu anda. Heh, tamam. Şimdi bize el lazım. Ben bunu gideceğim, koyacağım yerine. Nerede bu bizim eldiven? Yedi mi yemedi mi bakalım. Yemiş mi hayvancağız? Yememiş herhalde. Yedim mi? Yemedim mi yoksa? Gel. Ha, yemiş yemiş. Tamam o zaman. Şimdi biz gidelim. Şurayı açalım. Sonra bu eldiveni alacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Eldiveni aldıktan sonra o kovayı çıkartmamız lazım. Ben onu yapmaya gidiyorum şu anda. Sonra buradaki değirmenle kırmızı sıvıyı çekeceğiz. Şimdi buldum. Şimdi onunla dolduralım. Hiç kapatmaya gerek yok. Çekeceğiz. İnşallah ben bir indireyim bunu. Ve kırmızı sıvıyla doldu. Şimdi benim yapacağım olay şu. Bunu hızını falan öldüreceğim şimdi ben. Bunu gideceğim. Bir şeyin üstüne koymam lazım ama değil. Hayda. No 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 no. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bunları mı? Böyle şeyler yapmana izin vermeyeceğim babiş. Şöyle kapatayım burayı da. Sonra kız korkuyor bu zaten. Babasından artık ne yaptıysa babası mı? Şimdi son olarak bu hayvancağızın dışkısını alacağız. Neredesin? Çocuğum neredesin? Seni öldürmem lazım. Üzgünüm. Tam da yerine. <laughs> Şunun tipe bak.
<laughs> Bu tip ne oğlum böyle? Cidden ya. Ciddiyim. Hay Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Neyse bunu gidelim koyalım da. Oyunun bug'ları var ya hakikaten. Tuhaf bir şekilde. Şimdi ben bu ise yine ses çıkartacağım. Böyle böyle sesler çıkartıyorum ki. Şimdi. Son olarak shotgun almamız lazım kaldı. Sonra Mr. Meat'i bayıltacağız. Shotgun'ı ben bir alayım hele abi. Shotgun nerede? Shotgun'ım nerede benim? Vay yavrum. Efkarı var. <laughs> Hay Allah'ım, durduğun tipe de gülüyorum artık yani. Yapacak bir şey yok. Dostum. Tipe bak. O hali nasıl aldı? Ben ona hayret ediyorum. Allah'ım ya Rabbim. Neyse şimdi. Bununla şimdi shotgun'ı yeniden bulacağız. Ben şimdi bayıltı yeniden tanıştıracağım zaten. Ben şimdi bunu müsait bir yerde ben patlatayım bu arkadaşı. Gel buraya. Alabilirsin tabii. Gel buraya, gel gel. Hatta ben seni içeride geberteyim ya, daha mantıklı.
I got you.
Gel seni burada ben bir geberteyim.
Where are you, little mouse?
Gel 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 gel. Ve bütün. Şimdi 120 saniye yok aramızda. Hızlıca hızlıca hızlı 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 hızlı. Şimdi oyunun sonuna getirmek için iyi bir fırsatım oldu orada. Şimdi çocuğum gel buraya. Çabuk gel. Çabuk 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 çabuk. Bak. Şimdi. Bak Doktor White seni iyileştirecek çocuğum. Gel gel. Elmalı bana. Hadi gel elmalı bana. Hadi gel. Hadi gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Geldim. Profesör. Ne oldu lan?
I take you to a safe place where I can work on the cure.
Tamam. Bas gaza bas. Tamam, takip ediyorum seni. Çabuk ol.
Ver şunları bana.
Oh, tasty apples. I want one.
Mr. Meat 2'de de zaten ben ne olacağını biliyorum.
Tasty apples.
Siz de biliyorsunuzdur. Anlatmaya gerek yok o yüzden. Ben o az çok yapacaklarımız şeyleri tahmin ediyorum. Çabuk gel. Çabuk gel, çabuk gel çocuğum, gel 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 gel. Fırlatmayacak şimdi hiçbir şey.
I want one.
I want one.
Oh, tasty apples. I want one.
Al çocuğum.
Bring me the girl. Well, the little pig.
Apples.
Tövbe yarabbim. Dokunduğun yerlere bak. Hayır alamet yok sana oğlum.
Yes.
Apples.
Yes.
Al yavrucuğum. Heh. Böylece sonu getirmiş olduk.
Yes. That's it. That's it. This, another bit of that. No, very well. Come here, little pig. Drink this. It will help you. Drink it. Drink it all.
İç bakayım hadi, iç onların hepsi bitsin. Hadi.
Yes. <laughs> Yes.
Am I transforming again?
Evet, tekrar dönüştüm.
Yes, it works. It works.
I am a normal girl again.
Evet, yeniden normal bir kıza dönüştüm.
How is it possible?
Evet.
How is it possible?
Bu nasıl olabilir?
No!
İmkansız bir şey bu.
Cannot be!
Yeah, evet.
You will see. I will chase you until the end of my days. You won't escape.
Evet. İşte arkadaşlar. Mr. Meat. Mr. Meat'in bu sonuydu. Evet arkadaşlar. Mr. Meat'in Rebecca sonunda böylece getirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde ise bu oyunun 3. sorunu olan polis bölümünü yapmaya çalışacağız. Eğer Mr. Meat'in böyle daha çok videosunu yapmamı istiyorsanız, daha doğrusu istiyorsanız bize yaparız. Ama abone olursanız, like atarsanız çok sevinirsiniz bize. Ve böylece daha çok video gelir. O zaman evet arkadaşlar. Ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.